İnanıyorum ki Saadet Partisi Meclis Grubu milletin iradesinin, değerlerinin, beklentilerinin, tepkilerinin, tekliflerinin mecliste söz, ses ve siyaset olarak vücut bulmasını sağlayacaktır Allah'ın izniyle. Bu grup hayra motor, şerre fren, doğruya destek, yanlışa köstek, iyiye imkan, kötüye sınır olacaktır. Matematik hesapların nesnesi de, politik kurnazlıkların öznesi de olmayacaktır kesinlikle. Nasıl ki Saadet Partisi Milli Görüş'ün siyaset zeminindeki ikametgahı ise bu meclis grubu da milli görüş siyasetinin ve onunla beraber yol yürümeyi özümseyenlerin meclisteki karargahıdır. Bu meclis grubu Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın özümsediği dert ve hedef edindiği adil devlet, insanca yaşam, adil paylaşım ideallerinin meclis grubudur.